Kahvenin insanın vücut kimyasını etkileyen bir özelliği var. Hepimizin bildiği gibi zihni açık tutan, uyanık tutan ve vücuda canlılık veren bir madde kahve. Bu özelliğiyle tabii her zaman daha önce de bahsettiğimiz gibi insanlar arasında işte uyanık kalma, çalışmak, uzun saatler çalışmak isteyen kişiler için tercih edilen bir içecek olmuş ve hep beraberinde düşünmeyi, yani düşünen bir zihni, muhakeme eden bir zihni ve sorgulayan bir zihni beraberinde getirmiş. Bu anlamda kahvehanelerde toplanılması, kahvehanelerde düşüncelerin üretilmesi, onların güçlenmesi ve yayılması gerçekleşmiş. Ben burada şuna benzetiyorum bu durumu. Nasıl kahve cezvede yavaş yavaş bir ateşin üzerinde, kısık ateşin üzerinde demleniyor, pişiriliyor ve kıvamına getiriliyorsa, düşünceler de adeta kahvehanelerde bu şekilde yavaş yavaş demleniyor, güçleniyor ve kıvamına geldiği vakit işte ayaklanıyor, başkaldırı oluyor, bir sonuca ulaşıyor. Bu anlamda kahveyle büyük bir benzerlik olduğunu düşünüyorum ben.